Selamun aleyküm Niyazi.
Aleykümselam Dursun, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun ya, sen nasılsın?
Durum ağır Niyazi.
Hayırdır ula, ne oldu ya?
Biz bu maliyetlerin altından kalkamayacağız. Düşündüm, taşındım, ot, biç, işçilik maliyetleri, malzeme parası. Durum ağır Niyazi.
İyi de piyasanın içindesin, bir çare bir planın yok mu kardeşim ya?
Düşündüm, taşındım, ottum, biçtim. Biz buna bir yarım kat daha atalım Niyazi.
Şimdi bana bak. O yarım kat meselesi var ya, öyle belediyenin gözünde şüphe uyandırır. Tamam bak, karşına tecrübe konuşuyor, tecrübe. Ben biliyorsun Amerika'yı, o New York'a var ya yıllarca müteahhitlik yapmış adamım, tamam mı? Oraya da aynı bu muhabbet var idi. on kat müsaade verirdi ben on bir kat yaptırıyordum. elli kat müsaade verirdi ben elli bir kat yaptırıyordum. yüz kat müsaade etti mi yüz bir kat yaptırıyordum. Bütün o ahalinin böyle şeyleri, o müteahhitler hep beni örnek aldılar. Oradaki o Jokdelenler var ya, o New York var ya, benim eserimdir. Aslında hep sebebi benim ya.
Maşallah, maşallah.
E tabii ya, vatana millete bir hayrımız dokunsun ya. Sen onu var ya öyle yarım kat değil de en iyisi bir kat fazlalık yap, bir kat.
Çok cömert adammışsın Niyazi.
E peki bu daire fiyatları nasıl ciddi?
Niyazi, yine düşündüm, taşındım. yüz seksen milyara karar verdim.
Yani akıl vermek gibi olmayayım ama Dursun. O yüz seksen milyar meselesi de var ya. Hani böyle halkın gözünde biraz şüphe uyandı. En iyisi öyle küsürlü yapman ise yuvarlak hesap iki yüz milyar yap onu, tamam mı?
iki yüz milyar yapalım yapmasına da yuvarlak hesaplar da gene milletin kafasında şüphe uyandırabilir. Bak ortalık çalkalanıyor. Her şeyin sonu doksan dokuzdan bitiyor.
Ha anladım, yüz doksan dokuz milyar yapacaksın onu.
iki yüz doksan dokuzdan bitireceğim onu Niyazi.
Efendim eski Türk filmlerinde tam nikah kıyılacağı zaman birisi gelir, durun evlenemezsiniz siz kardeşsiniz. Tam bu konuya işte fikraca bir bakış. Beraber izleyelim.
Ya hatırlıyor musun Sabiha? Bizim oğlan ne kadar çabuk büyüdü. Daha bu kadar diyor.
Ee, öyledir, öyledir.
Selamun aleyküm. Öpeyim anay. Öpeyim babay. Nasılsın anne?
İyiyiz oğlum, iyiyiz. Sen nasılsın?
İyidir ana, ne olsun. İşte evleneceğim kızdır Nigar.
Öyle mi? Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Ya Sabiha, bana bir müsaade et. Ben oğlumla yalnız konuşmak istiyorum.
Olur, olur.
Hele Maho gel oğlum.
Geleyim baba.
Oğlum nasıl diyeceğimi bilmiyorum ama sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne ki baba?
Ben gençken bir hata yapmıştım. O hatadan bir kızım olmuştur. Aa, o hatadan olan kız bu kızdır. Yani evlenemezsiniz. Siz kardeşsiniz diyorum.
Baba neredesin sen ya?
Hep kızımı uzaktan takip etmişim. Onun da haberi yoktu. Sakın söylemiyorsun Maho.
<laughs> Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Öpem anne. Öpem baba. Anne, e, Nuriye getirdim size. E, evleneceğim kızdır.
Öyle mi? Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Vay ben öleydim, vay ben öleydim, öleydim. Ya Sabiha, bana bir dakika müsaade et. Oğlumla yalnız konuşmak istiyorum.
Olur bey, olur.
Gel benim bahtsız oğlum, gel. Otur.
Baba ne oluyor?
Ulan olur da bu kadar mı tesadüf oluyor?
Ne oldu baba?
Valla bu kız da senin kız kardeşindir.
Baba nasıl olur ya?
Valla olmuştur bir hata. Evlenemezsen oğlum.
Baba ne bu? Ne yapıyorsun?
Kaderdir oğlum, kaderdir. Kusura kalma.
Yeter ya. Yeter. Ben böyle kadar istemiyorum. Aley! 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 Çekil kız.
Ne oldu Maho?
Aley! Sana bir şey söyleyeceğim. Ama şok geçirebilirsin.
Anlat oğlum, anlat.
Anne, bu kız, önceki kız, babamın kızlarıymış anne.
Sen ne dersin Maho?
Aley benim halim ne olacak? Ben evlenemeyecek miyim?
Sen onun söylediklerini kafana takma oğlum.
Niye?
Çünkü o senin gerçek baban değildir. Sen benim ilk kocamdansın. Ama o kendinden bilir.